Merhaba sevgili seyirciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni haftayla birlikte biz yine birbirinden farklı konukları ağırlayacağımız, farklı lezzetlerde yolculuğa çıkacağımız programlarımızla yine karşınızda olacağız ama her şeyden önce yeni haftanın birlik, beraberlik, mutluluk, öfkelerden uzak, sıkıntılardan uzak, artık canların yanmadığı güzel bir hafta olması temennisiyle sizlere merhaba demek istiyorum, değil mi Ayşe ablacığım?
Amin. Amin. Evet, sağlıklı, huzurlu.
Aynen şekerim. Nasıl geçti hafta sonu Ayşe abla?
İyi geçti.
Dinlendin mi şekerim?
Dinlendim.
Düşündün mü ne yemek pişireceğim diye?
Yok.
Yok, <laughs> zaten geliyor diyorsun. Evet, Ayşe ablanın yemeklerine geçmeden önce bugün kimler olacak stüdyomuzda? Bugün bir beslenme ve diyet uzmanımız olacak. Sevgili Nesrin Eriş Artan bizimle birlikte olacak. Yaz mevsimiyle birlikte fazla kilolarımızdan elbette ki hepimizin sıkıntıları var ama tabii ki kilo almayanlar da var. Yine de birkaç kilo da olsa dert işte sevgili seyirciler. Ama yanlış diyetler yapmamak lazım, metabolizmayı bozmamak lazım, metabolizmanın suyuna göre hareket etmek lazım. Devamlı yapılan diyetler, devamlı alınan verilen kilolar vücudu da böyle bir laçka ediyor diye düşünüyorum ben. Bunları konuşacağız, metabolizmayı konuşacağız. Sağlıklı metabolizma nasıl olur? Metabolizmanın düzeni bozulduğunda ne gibi sağlık sorunlarıyla karşılaşırız ve bunu bozmamak için ne yapmamız gerekiyor? Ne kadar su içmemiz gerekiyor? Yediklerimize nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları beslenme ve diyet uzmanı Nesrin Eriş Artan'la birlikte konuşacağız programımızın ilk bölümünde. İkinci bölümünde ise biliyorum ki siz astrolojiye çok önem veriyorsunuz. Astroloji bir fal değil, bir ilim, bir matematik sistemi aslında o da ve bize yol gösteriyor. Ben inanıyorum yıldızların bizim hayatımızı etkilediğine. Astroloji uzmanımız Yurda Hal bizimle birlikte olacak. Biliyorsunuz yeni aya girdik. Yeni ayla birlikte aşkta, işte, sağlıkta bütün burçları neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Ve Yurda bize bu hafta neler bekliyor? Bütün bunları anlatacak. Ayşe abla sen neler yapacaksın şekerim?
Ben de bugün güzel bir bayat ekmek tatlısı yapacağım.
Bayat ekmek tatlısı.
Evet.
Yani bayat ekmekleri ziyan etmiyoruz.
Kuru domatesli, rokalı güzel bir hamur işi yapacağım size.
Vay, kuru domatesli rokalı.
Evet. Bir de tam zamanı etli, parça etli bezelye yapacağız.
Güzelmiş. Oh güzel. Evet.
Sebze, tatlı.
Aynen. Peki şu bayat ekmeği merak ettim. Nasıl yapacağız onu?
Ha, bir adet bayat ekmek, içine ufalayacağım ben bunları şimdi.
Tamam.
Bir
Fark etmez değil mi? Beyaz ekmek olması, kepekli.
ne varsa evimizde yok.
Evde hangi bayat ekmek varsa.
Katiyen hiç fark etmez.
İçini ufalayacağız.
Ufalayacağız. Bir çorba kaşığı portakal veya limon kabuğu rendesi, bir su bardağı soğuk süt, 2 yumurta, bir çorba kaşığı toz şeker, 2 çorba kaşığı bir çay bardağı kadar Hindistan cevizi, fındık.
Tamam.
Bu aslında kızartılan bir tatlı ama ben kızartmayacağım, fırında yapacağım. Onun için bir çay bardağı da zeytinyağı karıştırıp fırına vereceğim. Ama normalde içine yağ konmuyor, bu harmanlanıyor, kaşık kaşık kızartılıyor.
Normalde yağda kızartılıyor mu? Kızartılıyor.
Ha, pardon unuttum, bir vanilya ile bir de kabartma tozumuz var.
Yani o kızartılıyor, tatlı bir şey olarak çıkıyor.
Evet, bir de şerbeti var.
Şerbeti merbeti var mı? Heh.
Hazırladım, soğuması gerekiyordu.
Tamam.
2 bardak şeker, 1,5 su bardağı su kaynatıyoruz.
Tamam.
10 dakika böyle biraz koyulaşınca soğutuyoruz.
Süper.
Tatlının üzerine dökeceğiz. Kızarttığımız zaman sıcakken tatlıya atıyoruz.
Ekmek kadayıfı gibi bir şey mi olacak bu?
Çok güzel bir şey oluyor.
Değişik bir şey olacak. Peki bu rokalı şeyle kuru domatesi ben çok severim ya.
Evet. Rokalı, evet, bir su bardağı kurutulmuş domates.
Bayılırım kuru domates. Tamam.
Bunu sıcak suda ıslatıyoruz. Bir iki, evet.
Kaynatmıyoruz, ıslatıyoruz. Tamam.
Süzdüm. Bir demet roka, fesleğen, taze fesleğen, taze kişniş.
Güzel.
Bir çorba kaşığı.
Taze kişniş hiç görmedim onu.
Şurada. Şu.
Ha, bunlar kişniş mi?
Evet. Şu da fesleğen.
Tamam.
Bu da roka.
Tamam.
Bir çorba kaşığı yaş maya, bir çorba kaşığı şeker, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yumurta üstüne süreceğiz.
Güzel.
Aldığı kadar un, 100 gram kadar da kaşar peynir veya beyaz peynir. Ne peynir varsa evimizde o.
Ama kaşar sanki daha böyle güzel.
Ha evet.
Senin bu mayalı hamurla yaptığın poğaçalar çok güzel oluyor Ayşe abla.
Öyle mi?
Benim hoşuma gidiyor. Bir de bu sebzeler mebzeler süper olacak.
Bu sebzeli çok hoş.
Peki bunu hanımlarımız bunu biliyorlardır ama biz yine de tekrar edelim.
Bu zaten biliyorlar ama biz yine de hani gençler için bir tekrarlayalım dedim.
Evet.
250 gram kuşbaşı etimiz var. Bu aslında kuzu etiyle yapılır ama biz bugün dana kullanıyoruz. 2 adet kuzu etiyle daha lezzetli ve daha yumuşak olur.
Niye kuzu etiyle yapılır? Öyle mi?
Evet.
Peki şekerim.
250 gram parça et kemiksiz, 1 kilo bezelye, 2 adet soğan, 1 çorba kaşığı salça, 1 çorba kaşığı, pardon, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım demet dereotu, 1 kahve fincanı da zeytinyağı.
Tamam. Şeker niye koyduk şimdi biz buna etli yemeğe?
Bezelyenin burukluğunu alır ve yemeğe bir parlaklık verir.
Ha, parlak tutuyor. Evet, bunu daha önce de söylemiştin.
Evet. Evet.
Peki şeyi de dereotunu da içine mi koyacağız?
Dereotunu tazeliğini, vitaminini kaybetmesin diye piştikten sonra üstüne doğrayıp hemen tencerenin kapağını kapatacağız.
Allah! Bak diyetisyenimiz geliyor. Hazırda bekliyor Ayşe abla. Soruların varsa düşün. Kısacık bir ara vereceğiz sevgili seyirciler. Kısa bir aradan sonra beslenme ve diyet uzmanımız Nesrin Hanım'ı içeri davet edeceğiz.
Fırına asmasaydın tavuğunu horozunu, ben onlara mı bakacağım?
Nereye asayım, başka türlü gözüküyor.
Buraya as, şuraya as.
Onlara dikkat et Ayşe. Rica ederim tavuklarıma, horozlarıma dokunma. O kadar seviyorum ki onu. O ne kadar ağırsa ben o kadar fıkır fıkırım. Artık nasıl gözüküyoruz? Enerjimiz oraya nasıl geçiyor?
Siz gençsiniz tabii.
Ya bana artık sen de ya Ayşe abla.
0212 289 50 43 bize buradan ulaşabilirsiniz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla başladı ve beslenme ve diyet uzmanımız Nesrin Eriş Artan bizimle birlikte. Hoş geldiniz Nesrin Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Vallahi biz iyiyiz.
Harika gözüküyorsunuz.
Allah'a çok şükür iyiyiz ama şu birkaç kiloyu da versek daha iyi olacağız sanki şekerim.
<laughs> Evet, yaz geldi, kilolar problem.
Yaz geldi, geçiyor bile.
<laughs>
Kilolar aynen duruyor gerçekten de. Şimdi ben açılış anonsunda şöyle bir şey söyledim. Tabii yaz mevsimiyle birlikte bütün programlarda diyetisyenler çıkıyorlar, bizi bilgilendiriyorlar. Bize de sizin gibi çok değerli diyetisyenler geliyor, gidiyor devamlı. Metabolizmayı konuşalım istedim ben bugün. Çünkü çok fazla diyetler yapılıyor. Bazen uzmanına gitmeden yapılıyor.
Evet.
Dergilerde, gazetelerde, orada, burada. Ona iyi gelen diyet bana da iyi gelir diye başlanılıyor ve belki kilo da veriliyor ama sonra iki katı daha fazla alınıyor ve böylece metabolizma düzeni bozuluyor.
Bozuluyor, evet.
Nedir metabolizma? Metabolizma bozulunca ne olur? Ne gibi arızalar çıkarır? Nasıl hastalıklara sebebiyet verir?
Şimdi şöyle, diyet programına başladığımızda bir karar veriyoruz ve artık işte bu kilolardan kurtulmalıyım, yaza hazırlanmalıyım veya herhangi bir hedef olduğu zaman kişi kilo vermeye başlıyor. Şimdi bizim burada anlatmak istediğimiz olay şu değil, kilo veremezsiniz demiyoruz biz. Yani sağlıklı veya sağlıksız bir şekilde diyet yaptığımızda kilo veririz.
Hı hı.
Çünkü kilo vermek matematiksel bir hesap. Aldığımızla harcadığımız enerji arasında bir matematiksel fark yaratıp kilomuzun verilmesi.
Teşekkür ederiz Ayşe. Matematik sistemi değil mi o da?
Yani örnek veriyorum, 2500 kalorilik bir enerjiyle biz kilomuzu koruyacaksak 1500 kalorilik bir diyet aldığımızda aradaki o 1000 kalorilik fark kilo vermemizi sağlar. Şimdi sağlıklı veya sağlıksız, doğru veya yanlış, bunu hiç kurcalamıyorum. Biz aldığımız enerjiyle harcadığımız enerji arasındaki farkı yarattığımızda kilomuzu veririz. Ama önemli olan kilo vermek değil, bu bir şekilde yaratılır.
Ama bunu nasıl yaratacağız? Evet.
Yani hani burada sağlıklı sağlıksızı hiç değerlendirmiyorum.
Kiloyu koruyabilmek.
Bunu koruyabilmek önemli.
Evet.
Bu nedenle de kilo verirken Koruma dönemini de gerçekleştirmeye yönelik bir hazırlık yapılması gerekiyor.
Aslında insanlar bunun farkında değiller galiba.
Evet, ne olursa olsun kilo vereyim.
Hani hedef sadece vermek.
Piyasada mesela gerçekten insan sağlığına çok zararlı ilaçlar satıldı, satılıyor. Ve bunu kişiler bilerek kullanma eğiliminde. Yani ne olursa olsun ben kilomu vereyim, bana bir şey olmaz. Böyle bir düşünce var.
Halbuki öyle değil.
Halbuki öyle değil.
Peki karşılaştığınız ne gibi sorunlar oluyor size gelen danışanlardan?
Şimdi
Yani hani ne bileyim öyle zayıflama ilaçları kullanmışlardır, kafalarına göre zayıflamış, tekrar kilo almışlardır.
tabii.
Nasıl hastalıklarla karşılaşıyorlar? Gözlemleriniz neler?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu çok nadir karşılaşmamızla beraber eğer kişi hiç diyet yapmamış ve ilk defa bizimle bir programa başlamışsa çok rahat bir program geçiriyoruz. Gayet güzel, seyrinde, dengeli ve sağlıklı, bireysel bir programla çok rahat kilosunu veriyor ve korumayı öğreniyor ve bu kişiler bizim kontrolümüzde programı ilk defa başlayıp bitirdiği için çok çok akut bir şey yaşamadığı takdirde hayatında tekrar kilo almıyor. Şimdi eğer ki uzun yıllar diyet yapmış, kilo almış, kilo vermiş ve bunu artık alışkanlık haline getirmiş kişi ise metabolizma hakikaten çok zarar görüyor. Ve şöyle bir durum var, her diyet yaptığımızda mutlaka ve mutlaka yağla birlikte kas da gider.
Evet. Evet.
Ama bizim diyetteki amacımız kasın en minimum düzeyde gitmesidir. Şimdi ama tekrar kilo aldığımızda vücut yağlanır. O giden çok az da olsa kas geri gelmez.
Kas gelmez.
Bu süreklilik arz ettiğinde
Peki spor yapılsa falan yine gelmez mi?
yani kas tonusunu ciddi bir sporla arttırabilirsiniz. Ama ben sadece diyet olayından bahsediyorum.
Anladım.
Her diyet yaptığımızda vücutta yağla birlikte çok az da bir miktarda, sağlıklı diyetten bahsediyorum, çok az miktarda derken kas da gider. Ama tekrar kilo aldığımızda bu kas yerine gelmez, yağ. Sürekli işte defalarca yapılan diyetlerle vücut yağlanması artar. Şimdi vücudun yağlanmasının artması birçok probleme neden olur. Kalp damar hastalıkları, diyabet, ondan sonra deride bir takım problemler, eklemlerde sorunlar, böbreklerde problemler gibi birçok hastalığa neden olduğu gibi metabolizmada artık sürekli al ver diyetleriyle eskisi gibi rahat kilo veremez.
Evet. Zincirleme sorunlar oluyor. Peki şöyle bir soru sorayım ben. Siz tabii ki bunu matematik sistemine göre hesaplıyorsunuz. İşte vücut kitle indeksi, boy karesi, osu busu.
Evet.
Tamam, siz kendinize göre, ben böyle çok halk olarak soruyorum size. Mesela ben 60 kiloyum, 62 kiloyum.
Hı hı.
Vücudumdaki yağ oranı kaç kilo olmalı?
Ha, şimdi bu Şey olarak hesaplıyoruz.
Boyla doğru orantılı bir şey mi bu?
Vücudumuzda, metabolizmamızla, vücut yapımızla, ince yapı, orta yapı, kalın yapı olmamızla, kas tonumuzla, vücut su miktarımızla doğru orantılı.
Hepsi doğru orantılı. Çünkü mesela
Yani normal olarak size bir rakam veremem ama bir aralık verebilirim.
aralık nedir?
Yani vücudunuzdaki şu anki yağ oranı kilogram olarak yaklaşık 11 kiloyla 14 kilo arasında bir değerde olması gerekiyor.
Ama da fit oluruz o zaman yani, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi mesela bakıyorum ben, iki kişi var diyelim ki, ikisi de aynı kiloda ama farklı durabiliyorlar.
<laughs> Evet, vücut yapılarından kaynaklı. Vücut çünkü ince yapı, orta yapı, kalın yapı olarak değişiyor. Mesela aynı kilodadır. Birisi ince yapıda, birisi kalın yapıda, öbürü daha kalın duruyor doğal olarak.
Peki Türk hanımları genel olarak hangi yapıya giriyorlar? Yeni jenerasyonu da dahil edersek, genç kızlarımızı da dahil edersek.
Yani kalın kalın yapıya giriyor.
Kalın değil mi? Yeni, yani genç kızların artık belleri, şu karın bölgeleri çok kalın.
Kalın yapıya giriyor. Evet, evet.
Çok eskilerde armut tipi dediğimiz Türk kadını vardı ama artık daha böyle üst taraf daha kalın sanki.
Evet, Türk kadını işte kalçalı. Bunun en önemli nedeni toplumda çok ciddi oranda bir reaktif hipoglisemi, insülin direnci ve diyabetin baş göstermesi ve diyabette insülin direncinde reaktif hipoglisemideki en büyük gösterge karın bölgesi etrafındaki yağlanmadır.
Nedir? Kötü beslenmek aslında. Ve karbonhidrat ağırlıklı besleniyor insan bir de.
Karbonhidrat ağırlıklı.
Ay çok fena.
Şöyle karbonhidrat ağırlıklı beslenmeliyiz. Yani diyet enerjimizin %55-60'ının karbonhidratlardan gelmesi lazım.
Ama bilinçli beslenmeli.
Ama basit karbonhidratlardan, fruktoz, laktoz, glikoz gibi karbonhidratlardan değil de kompleks karbonhidrat, yani kepek, çavdar, yulaf, tam buğday gibi.
Basit kar. O da keser mi bizi? Aşk olsun yani Nesrin Hanımcığım. Bu arada sevgili seyirciler, canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Telefon numaralarımız ekranda. Oradan, Facebook'tan, Twitter'dan, e-mail adreslerimizden lütfen bizimle birlikte olun. Ve beslenme ve diyet uzmanı Nesrin Eriş Artan'a merak ettiğiniz her türlü soruyu yakalamışken canlı yayınımızda sorun sevgili seyirciler. İlk telefonumuz Denizli'den Ayşe Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler Ayşe Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle programınızı tebrik ediyorum. Her gün farklı konular işliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, çok mersi.
Gerçekten kaliteli bir program.
Teşekkür ederiz Ayşe Hanımcığım. Nedir problem, söyler misiniz?
Evet, tabii ki. Şimdi hocam ben 26 yaşındayım.
Evet.
İşte yıllarca bu sporcuydum daha önce. Sporu bıraktıktan sonra kilo aldım sürekli.
Evet.
Yani üniversite bitti işte. Ondan sonra şimdi artık evdeyim. Baktım, <laughs> tartıya bir baktım 110 kilo olmuşum.
Ne? Ne?
<laughs> Boyum 1.71.
Boyun kaç şekerim?
<laughs> Boyum Boyum 1.71.
Kaç boyun? 1.71 kilo 110.
Aynen. Evet, 110 kilo olmuşum ve gerçekten hani böyle yok yok hayır, ben yani üniversiteyi
Çoluk çocuk var mı Ayşe? Kız ne yaptın sen?
Eyvah eyvah.
Heh.
<laughs>
Peki.
evet.
Ne yapacağız?
İşte şimdi ne yaptım? Şöyle yaptım hocam. Nesrin hocama hani danışayım. Gerçekten doğru bir kilo verme şekli değil ama şöyle yaptım. Hani daha kilolu olan insanlar daha hızlı kilo verir diye bir mantık var ya hepimizde.
Tamam.
Ben de dedim sadece bir ay boyunca sıvıyla besleneyim dedim. İşte her gün çorba, yoğurt, salata, domates. Tabii biliyorum aslında yanlış bir kilo verme şekli aslında ama şimdi diyetisyene gittim.
Evet.
Devlet hastanesinin diyetisyenine gittim. Kan testi yaptılar. Kan testinin sonucunda baktım herkese aynı diyeti verip gönderdi. Yani <laughs> ben de böyle moralim bozuldu çünkü neden? Herkesin metabolizması farklı, vücut yapısı farklı, yağ oranı farklı hocam.
Peki toparlayalım.
Siz daha iyi.
Vaktimiz çok fazla yok Ayşe'cim.
Tabii. Hı hı.
Toparlamak gerekirse canım benim.
Yani hocam ben şu anda 10 kilo verdim bu zaman zarfında. 30 Mayıs'ta başladım.
Tamam. Ne yapmalıyım diyorsun?
Yani aynen, aynen.
Nelere dikkat etmeliyim bu kilo verme sürecimde?
Sizin için aynen. Yani yanlış olduğunu biliyorum ama ne yapmam gerekiyor?
Tamam Ayşe'cim. Tamam canım benim. Evet dinliyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Kusura bakma sözünü kesiyorum.
Sağ olun.
Zaman yok tatlım o yüzden.
Ya, anlıyorum, anlıyorum.
Tamam.
Saygılar, sevgiler.
Görüşmek üzere.
Deniz'den iyi günler.
Merhaba Ayşe Hanım ve aynı problemi paylaşan diğer izleyicilerimiz açısından da söylüyorum.
Evet, karşı kamera sizin.
<clears throat> Bir kere her şeyden önce hızlı kilo kaybını <clears throat> hedeflememeliyiz. Yani ay <coughs> gıcık geldi.
Ay gıcık geldi size. Su içebilirsiniz. Nazar mı değdi size?
Ay yok vallahi bilemiyorum.
Evet.
<laughs> Hızlı kilo kaybını hedeflemeyelim. Yani sağlıklı ve dengeli bir diyet programıyla kilo vermek bizim için önemli. Ve biraz aktiviteyi artırmamız önemli. Şimdi kan testine bakılıp tabii ki aynı diyet verilmez sonuç itibariyle.
Çok özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Tabii ki.
Her akşam yüzmeye gidiyorum.
Ama yine 10 kilo vermiş o diyette.
10 kilo yine vermişsin, iyi.
İyidir.
Ama her akşam yüzmeye gidiyorum hocam.
Aktiviteni artırıyorsun.
Evet.
Tabii bizim hani burada bir diyet programı önerebilme gibi bir şansımız yok.
Tabii ki.
Fakat her şeyden önce sağlıklı ve dengeli bir diyet programıyla kilo vermen lazım. Yani bunun tek gıda olmaması lazım. Özellikle protein, tek başına protein, tek başına karbonhidrat veya tek başına salata gibi değil de 5 grup besini içeren, yani <clears throat> etimizi, ekmeğimizi, sütümüzü, yoğurdumuzu, sebzemizi, meyvemizi içeren sağlıklı ve dengeli bir diyet programı. Beraberinde bir aktivite programıyla gayet rahatlıkla kilo verebilirsin. Bir de bir şey sormuştu. Hani fazla kilosu olan <clears throat> biraz daha hızlı verir.
Evet.
Neden?
Neden?
Yağ oranı fazla. Sağlıklı bir diyetin hedefi de yağlardır. O yüzden daha fazla kilosu olan bir birey Haftada 1-1,5 kilo çok rahatlıkla verebilirken ideal kilo sınırları içerisine girdikçe bizim için sağlıklı verilecek kilo miktarı 500 grama kadar düşer ki yağdan gitsin, kastan veya vücut suyundan gitmesin.
Direnç gösterir.
Doğru hocam.
Evet. Var mı başka?
Tamam mıyız?
Teşekkür ederim hocam.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Saygı.
Ne kadar su içmesi lazım günde? Su da çok önemli bir faktör zayıflama sürecinde.
Şimdi sağlıklı bir bireyin günde 2-2,5 litre kadar su içmesi gerekiyor. Bu
Daha fazlasını içerse
yani gereğinden fazla su da böbrekleri yorar. Ama kişi mesela çok terleyen bir aktivite yapıyorsa veya iş ortamı bunu gerektiriyorsa hani 3 litreye kadar çıkabiliriz. Ama vücudumuzun, metabolizmamızın olaylarının dönebilmesi, vücut su oranımızın %55'lerde kalabilmesi için ideal su miktarı 2,5 litre.
yolunda gidebilmesi için.
Bu hem bağırsaklarımızı çalıştıracak, hem cildimize iyi gelecek, hem yapay bir tokluk hissi kazandıracak, diyetimize destek olacak.
Yağların çözülmesine yardımcı olacak.
<clears throat> Tabii yani cildimizi, suyun sıcaklığı fark etmez.
Peki o suyu ılık mı içeceğiz, soğuk mu içeceğiz, limonlu mu içeceğiz, sirkeli mi içeceğiz? O kadar çok şey var ki. Maydanoz suyu mu içeceğiz?
Suyun sıcaklığı fark etmez. Ama bu bir bitki çayı veya efendim çay, kahve olarak sudan bahsetmiyoruz. Sadece su, sadece su ama özellikle kabızlığı olan bireyler kesinlikle suyun içine limon ve sirke atmasın.
Onların dışında.
Bu daha çok kabızlığı tetikler. Kabızlığı olan bireylerin sabah aç karnına bir su bardağı sıcak suya bir çay kaşığı kadar bal koyup içip üzerine de 2 tane kuru kayısı yemesi yeterli. Gayet güzel. Bu bir ilaç değil. İlk yapışta hemen bir etki yaratmayabilir.
Ama bunu düzene koyarsa
Ama buna düzene koyduğumuzda bağırsak hareketlerini yoluna sokacaktır.
o da çok önemli bir şey.
Diğer çünkü bitki çayları bağırsak florasını bozup kabızlık için olan bitki çayları peristaltik hareketleri engelleyip daha sonra tuvalete çıkamama olayını kronik hale getiriyor.
O da kiloyu çok etkileyen bir şey.
Evet.
Ayşe'cim, Denizli'ye selamlar, sevgiler senin
Evet, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum.
aracılığınla.
Saygılar,
Teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
sevgiler, sağ olun.
Hoşça kal, hoşça kal.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
<clears throat> Şimdi erkekler daha kolay kilo veriyorlar değil mi kadınlardan? <laughs> Hayır mı?
Erkekler her hayatın her yerinde.
Şanslılar şekerim, ona her yerde olduğu gibi orada da şanslılar.
<laughs> Şimdi erkeklerin kas tonusu fazla. Metabolizma hızları bayanlara göre çok daha fazla. Yani yaklaşık olarak bir erkeğin diyet listesi bir bayanın koruma bir listesi gibi bir şey. Yani daha yüksek kaloride birazcık da aktivitelerini artırdıklarında çok daha rahat kilo veriyorlar ve ne sarkma, ne yumuşama, ne selülit, hiçbir şey yok.
Tamam, bu konuyu kapatalım rica edeceğim. Bu konuyu konuşmak istemiyorum artık.
<laughs>
Geçelim Şırnak'a. Şırnak'tan bir telefonumuz var. Nur Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Hoş geldin şekerim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şırnaklı mısınız aslen de?
Biz deyiz. Evet. Yok hayır, Şanlıurfa'dayız.
Televizyonun sesini kısabilir misin?
Meslekten dolayı Şanlıurfa'da, Şırnak'tayız.
Tamam. Nur Hanım bir şey rica edeceğim. Televizyonun sesini hemen kısar mısınız sonuna kadar?
Tabii ki kıstım.
Lütfen. Siz beni dinleyin sadece. Olur mu?
Tamam, olur.
Tamam. Ne görevle gittiniz Şırnak'a?
Eşim sağlık memuru olduğu için sağlık memuru ondan dolayı geldik.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. Fazla kilo mu var?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nurcum.
Ben 33 yaşındayım. Guatr hastasıyım. Aldığım kiloları veremiyorum. Ama kilo olarak hissetmiyorum.
Guatr. Guatr.
Şişkinlik var bende.
Kaç kilosun?
Spor da yapıyorum. 86'ydım en son tartıldığımda ama bence biraz daha fazla aldım.
Boyun kaç?
1.60.
1.60. Peki ben seni baş başa bırakayım Nesrin Hanım'la.
Merhaba Nur Hanım, Şırnak'a selamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba Nesrin Hanım.
<laughs> İyiyim, teşekkürler.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi guatr problemi normal koşullar altında eğer doğru bir ilaç tedavisiyle takip ediliyorsa aslında çok büyük bir problem yaratmaz. Yani kilo probleminizin ana sebebi guatr belki başlangıcı olabilir ama şu an verememenizin başka sebepleri olabilir. Mesela kan şekerinizde bazı problemler olabilir. Kadın doğumla ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bu nedenle hani guatr hastalığının kilo verememe gibi bir durumu eğer doğru ilaç dozuyla tedavi ediliyorsanız, doktorunuz sizi iyi bir şekilde kontrol altında tutuyorsa kilo vermenizi engellemeyecektir. Başka sebepler araştırmak lazım. Biraz aktivitenizi artırmanız gerekiyor. Bir de diğer kan değerlerinize, işte karaciğer enzimlerine, hemogramınıza, kan şekerinize iyice bir bakılması ve bütün bunların nedenlerinin araştırılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Evet. Dolayısıyla
Ben zaten bölgesel olarak kilo alıyorum Nesrin Hanım.
hangi bölgeden alıyorsun şekerim kiloları?
Hı hı.
Sadece basen ve kalça bölgemden kilo alıyorum. Vermem de çok zorlaşıyor.
Evet.
Spor yaptığım halde bunu hiç başaramıyorum bir şekilde.
Şimdi şöyle, problemli bölge neresiyse zaten vücutta eğer fazla kilo oluşmaya başladıysa o bölgelerden alırsınız. Eğer sağlıklı ve dengeli, doğru bir diyet, kişiye özel bir diyet uygularsanız da zaten bu yağlanan bölgelerden vereceksiniz.
Evet.
Ama diyetinizin içeriğini, kalori miktarını, almanız gereken enerji miktarını hepsini ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
Ona göre karar vermemiz lazım.
Evet. Selamlar, sevgiler olsun Şırnak'a.
Siz bana ne önerirsiniz Nesrin Hanım?
Nur Hanım görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sevgiler, sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, dönüyoruz İstanbul'a. İstanbul'dan Sevil Hanım telefon attığımızda. Sevil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün enerji biraz düşük gibi Sevil'cim.
Evet, ben 2 aylık hamileyim.
Ay kıyamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim ve 2 aydır